Eski sevgiliyi fotoğraftan kaldırmak artık çok kolay. Teknoloji sayesinde fotoğraflarınızı yırtmanıza gerek yok ve tek tıkla bu işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu videoda bu konudan bahsedeceğiz ve tek tıkla eski sevgili fotoğraftan kaldıracağız ya da arkadaşınızı, sevmediğiniz bir arkadaşınız vardır ya da herhangi bir fotoğrafın içinden farklı bir obje vardır ve o objenin orada olmasını istemiyorsunuzdur ve bu işlemlerin her birisini rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce uygulamalardan bahsedeceğim. Şurada bakın Photoshop Mix uygulamasını kullanacağız. Diğer uygulamaları da indirebilirsiniz. Hepsi birbirinden tatlı uygulamalar ama bu videoda biz Photoshop Mix'ten bahsedeceğiz. Bu uygulama muhteşem ve biz bir eğitim serisi bu konuda hazırladık. Bölüm bir arkadaşlar bu. Daha fazlası bizlerin YouTube kanalında gidip bakabilirsiniz. Şimdi fotoğraflarımızı içe aktarmamız gerekecektir. Bu işlemleri göstereyim. Arayüz bu şekilde çok basit. Uygulamayı ilk defa açtığınız zaman sizden kayıt olmanızı isteyecektir. En yorucu aşamalardan bir tanesi bu. Ama o kadar da yorucu değil. Tek tıkla onu da yapabiliyorsunuz. Facebook ya da Google hesabınız varsa tıklayarak direkt kayıt olma işlemlerini yapıyorsunuz. Tabii kayıt olduktan sonra artık rahatlıkla arayüzünüz her açtığınızda şöyle kayıt istemiyor sizden ya da giriş istemiyor. Böylelikle sizin de arayüzünüz karşınıza çıkacaktır. Şurada yukarı sağ üst tarafta artı simgesine tıklayarak görüntü ya da kameradan direkt olarak fotoğrafı içe aktarma işlemlerini yapabilirsiniz. Ben içe aktarma işlemi yapmayacağım çünkü zaten fotoğraf karşımda. Üzerine bir defa tıkladım ve pencere bu şekilde açıldı. Bir sonraki aşama. Sağ tarafta birçok iki tane katman var bende şu an. Ben yukarıdakinin üzerine bir defa tıkladım. Göz katmanı kısmından gözün üzerine bir defa tıkladım ve bu fotoğrafı açtım. Üzerine çift tıklayarak kapatıp bu katmanı üzerine çift tıklayarak açabilirsiniz. Ya da bu fotoğraf üzerinde ben işlem yapmak istemiyorum diyorsanız eğer üzerine bir defa tıklayın. Açılan menüden aşağıda dikkat edin, bakın çoğalt var. Çoğalta bir defa tıkladığınızda bir kopyasını alacak. Kopyası üzerinde işlem yapabilirsiniz. Belki sonradan tekrar barışırsınız, kim bilir. <laughs> Onun için tekrardan geri getirmek isteyebilirsiniz. Onun için bir kopyayı biz aldık. Kopyamızın üzerine seçtikten sonra bakın seçili şu an bu fotoğraf. Aşağıda bakın araçlar çıkacaktır. Eğer fotoğraf seçili değilse araçlar gözükmez. Bakın kenar bir kısma tıkladım. Herhangi bir kenar kısmı araçlar kayboldu. Fotoğrafı seçeceksiniz. Araçlar gelecek. Güzel. Sağ tarafta doldur simgesini göreceksiniz. Şöyle gözükmüyorsa siz de kaydırın. Sağ tarafa gelin. Doldur simgesinin üzerine bir defa tıklayın. Şöyle bir menü karşımıza çıkacak. Bir sonraki aşama. Araçları görüyorsunuz. Şurada temelin üzerine bir defa tıkladım. Akıllı seçim ve temel seçim var. Ben temel seçimi kullanacağım. Ne yapacağız? Silmek istediğiniz o sevgiliyi, o sizi çok üzen, çok evet, sizi çok üzen sevgiliyi söyleyemedik gitti. Üzerine böyle boyuyorsunuz.
Doldura bastın. İşte tek tıkla sildiniz. Bu kadar basit. Ve Yes'e tıkladınız. İşlemleriniz tamam. Paylaşmak mı istiyorsunuz? Yukarı sağ üst tarafta paylaş butonuna bastığınızda aşağıdan film rulosu diyerek direkt olarak kayıt işlemlerini yapabilirsiniz. Farklı bir fotoğrafta daha yapalım ve bu videoyu sonlandıralım. Aşağıda bir fotoğrafımız daha var. Bunu özellikle ben yapmak istiyorum çünkü ben şu an evde tıkılıp kaldım. Bu iki bin yirmi yılı bize çok kötü geldi. Koronavirüsü bizlerin hepimizi eve tıktı. Ama bu fotoğrafta iki arkadaşımızın denizde olduğunu görüyorum ve onları oradan kaldırmak istiyorum. Kıskandım. Doldur butonuna bir defa tıkladım. İşlemler tamam neredeyse, değil mi? Üzerine geldik. Şöyle seçtik. Hadi kızlar gidin. Doldura bastık. Kızları oradan gönderdik. Küçük pürüzler mi var? Onları da mı ortadan kaldırmak istiyorsunuz? Üzerine gelip tıklayın. Tekrar işlem yapın. Ne kadar, yani hangi kısım sizi mutlu ediyorsa mutlu olana kadar bu işlemi tekrar tekrar yapabilirsiniz. Ben şu an mutluyum. Tıkladım. İşlemlerimizi böylelikle tamamladık. Arkadaşlar şu an içten yazdığınız yorumları görüyorsunuz. İşte bu yorumlar beni her zaman daha fazla video hazırlamaya teşvik ediyor. Buyurun YouTube kanalımıza gelin ve YouTube kanalımızda daha fazla bölümü izleyebilirsiniz. Birçok farklı bölüm yapacağım. Bu bölüm birdi. Mobilden Photoshop ismini söyleyemedim gitti. Mobilden Photoshop bölüm bir, bölüm iki, üçü, dördü hepsini görebilirsiniz. Ne kadar bilgim varsa mobil üzerinde hepsini sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evde bu günleri güzel değerlendiriyorsunuzdur inşallah. Bay bay.